Ben genel diyorum yani.
Kaybedilişinin kırk üçüncü yılında soruyoruz. Hayrettin Eren nerede? Barışçıl toplanma özgürlüğümüzün hukuka aykırı olarak engellendiği beş yılın ardından asıl buluşma mekanımız olan Galatasaray Meydanı'nı kapatan polis bariyerleri önünden kamuoyuna sesleniyoruz. Sesimizin, sözümüzün mekanı Galatasaray Meydanı'na en yakın noktadan devlete, inkara ve cezasızlığa son vererek zorla kaybetme suçlarında maddi gerçeği açığa çıkartma, suçun faillerini yargılayarak cezalandırma yükümlülüğünü yerine getirme çağrımızı yineliyoruz. Devletin sorumluluklarını hatırlatmak ve gözaltında kaybedilen insanların hikayelerini kamuoyuna duyurmak, unutulmamalarının, unutulmalarının önüne geçmek için bu kararlılığımızı sürdürüyoruz. dokuz yüz yetmiş dördüncü haftamızda kırk üç yıldır inkar ve ceza-, cezasızlıkla unutturulmak istenen Hayrettin Eren dosyasını kamuoyuyla paylaşıyoruz. yirmi altı yaşındaki Hayrettin Eren İstanbul'da yaşıyordu. on iki Eylül darbe koşullarında hakkında arama kararı vardı. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz seksen tarihinde otomobili ile İstanbul Saraçhane'ye gitti. Burada buluştuğu arkadaşı ile birlikte gözaltına alındı. Hayrettin, arkadaşı ve otomobili önce Karagümrük Karakolu'na, oradan da Gayrettepe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Hayrettin, Gayrettepe Siyasi Şube'nin bodrum katında ağır işkence altındayken kapıda bekleyen annesine gözaltında böyle biri yok denildi. Emniyetin bahçesinde duran otomobili gösterip oğlumun arabası burada, kendisi nasıl yok diye ısrar eden Elmas Eren tartaklanarak dışarı atıldı.